Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDay'de Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. Efendim yine birileriyle savaşa girmiş durumdayız. Kimler olduğuna dair pek bir fikrim yok.
お使いします。
Ee, ama girdik, savaştayız. Öncelikle şu düşmanlarımızı bir yok edelim. Şu Date'nin son adamlarını indirelim. Şurada da birileri varmış Date'nin. Onları da indirelim.
血に飢えております。
Sonrası kolay. Şimdi şunlarla mı savaştayız? Bunlar kim lan? Siz kimsiniz oğlum?
はい、仰 せの通り。
Biz size bir isyan çıkartalım madem öyle.
疲れました。
Ha, bu şunlarla savaşa girmişiz.
これは殿、正義 を なすのです。
Okey, bunlarla bir isyan çıkartalım.
殿、もうこれ以 上歩けません。
Çıkartabildi mi? Çıkartamadı mı? Neyse, çıkarta, çıkartabildiği kadar.
して、私のお役目は。
Şu arkadaşı bize katalım. Merhaba, bize katılmaya ne dersin? Güzel, bunu indirdik. Şimdi bu ordumuzda şunu bir temizleyelim şuradaki.
ご 用でございますか。
Date ile dostluk yapalım ya. Sevgili dostum, seninle bir aynen ticarete yeniden şey yapalım. Sakailer, sizinle dost olalım. Gelin barış yapalım. Hmm. Sevgili Date, gel seninle bir barış yapalım. O yapmıyor musun? Yapma lan. Sen bilirsin. Sen, sen, sen bilirsin.
はは。
Kaşınıyorsun. Abi ben gemimle hızla şu tarafa doğru gitmek istiyorum.
お家のために。
Aynen öyle. Hızla gidin oraya.
行けだ。
Orayı ele geçirelim. Şimdi burada bir gemim hazır. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, on dokuz, yirmi. Tamam. Siz şöyle girin bakayım şuraya.
いつ でも戦えますぞ。
Şöyle gel.
はい、上様。
Bu ne lan?
全員位置について帆を上げよう。
<laughs> Ordunun gerisini almamışız.
お命じください。
Neyse.
殿、ご命令を。
Bu savaş gemileri de katarız. Bunlar tamir mi edilmesi gerekiyor? Yok. Burada yeni bir birlik ordu kuralım. altı kişilik bir şey. Okçu birliği. Şunlardan bir de şu on altı yaşındaki çocuk da buraya gelsin.
他 に何もないのですか。
Güzel. Bir tur atlatalım. Bu adam benim niye ana karama çıkarma yaptı? Neden böyle yapay zeka aptal aptal şey yapıyor? Onu anlayabilmiş değilim hala. Of. Tamam. Takeda'yla ticaret şeyimizi baltalamış bunlar. Öyle olsun kardeş, yapacak bir şey yok.
我 が 刀は殿のもの。
Şunu bir indirelim. Çata. Sonra şöyle şuraya gelelim. Şuraya kendi vasalımızı yaptıracağız.
行く。
Vasal yapacağız orayı.
喜んで。
Sen şuraya gel.
殿、次は何を。
Siz geri dönün ya. Burada yapılacak bir şey kalmadı.
良い。
Sen de geri dön.
こ れは殿。
Ha, dur, burada isyan çıkart da.
他に何もないので すか。
Çıkartmış mıyız? Tamam. Sen de geri dön.
神は我らの味方です。
Şimdi sen ordunla hızlı bir şekilde batıya git.
さあ進め。
Sevgili dostum, sen de şu gemiye bin.
殿 の命ず るままに。は、殿。
Saf gibi bir tanesini şey yapmışız.
帆を上げろ。はっ。
殿、殿、お 命じを。
Güzel. Sen böyle gel. Sen de gel bakayım şöyle.
帆 を上げろ。そちらの方向に 舵 は取れます。
Şu bir okçuyu şuna ekleyelim.
殿に従います。
Tamam, burası fullendi.
ご命令を。
Sevgili dostum sen şöyle gel.
我らの命にかけて。
Şu birliğim şurada kalsın. Burada üç tane tüfekli birliğim var. dört olacak. Hatta beş olsun.
は、殿。
Sen de şurana katıl.
光栄の至りに存じます。
Güzel. Burada durum nedir?
殿、ご命令を。
iki, dört, altı, sekiz, on. Güzel. Burası full. Burada durum ne?
はは。
iki, dört, altı, sekiz, on. Burası da full.
殿、ご命 令を。
Bu gemilerin hiçbir, ya bu filoların hiçbirine artık düşman yaklaşamaz.
そこは進めませぬ。
O zaman şuraya bir şey yapalım. Çıkarmayı yapalım.
それはできませぬ。
Zaten bunlar şuraya ele geçecek şu orduyla.
お命じください。我らの命にかけて。
Tamam, artık tamamen batıya yönlenmiş durumdayız. Buradaki ajanlarım,
はい、大名。
buradaki şey nedir? yüzde yüz Hristiyan.
それで私の 役目。
Sen buraya gel bakayım.
殿、何なりとお申し付けを。
Sen de şuraya gel. Sen de şuraya gel. Güzel. Burayı böyle bir şu üç şehri ele geçirdik mi?
それだ けでございましょうか。
Bu adayı yarısını ele geçirmiş olmuş olacağız yani hemen hemen. Değil mi? Güzel. Oho, bunları daha var. Evet, barış istiyorum.
あれ
Ben de sana dedim kardeş. Aha, Amakolar bana saldırıyormuş. Ulan Amakolar. Hı hı. Bu hiç iyi olmadı. Lönk diye girdi bize değil mi? Oy oy oy. Oy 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 oy. Adamlara bak.
次の命令をお待ち申し上げ ます。
Direkt ele geçirdiler ya bizim bölgelerimizi. Bu hiç iyi olmadı. Bir tane de generalim vardı. Onu da öldürdüler. Hadi. Müthiş haince bir şekilde arkadan bana saldırdılar. Amakolar bittiniz siz oğlum. Sizi bitirdim. Hehehe. Papazımı alamadılar. Şimdi evet bunu yapalım da tarlalarımızı geliştirelim abi. Daha tarlalarımız bir alt seviyede. Daha geliştiremedik.
それで私の役目。
Şimdi sevgili dostum sen şunu bir alayım senden.
喜んでお使い申し上げます。
Şunu da bir alayım.
そ、それだけですか。
Tamam onu hallettik.
いか にいたしましょう。
O zaman sen şöyle gel bakayım.
神 のご意志 のここに。
Şurada bir isyan çıkar.
喜 んでお 使い申し上げます。
Sen de şurada bir isyan çıkar kardeş. Hiç merak etme. Hepsini çıkarırım.
それだけでございますか。
Aa benim papazımı öldürdüler. Papazımı öldürdüler.
正義をなすのです。
E, kıyamadım anne. Peşinden koşturdum. Bütün şehirlerde isyanları ben çıkardım.
疲れました。
Ye. Hadi. Bu da başarısız oldu. Ulan bazen deli gibi başarılı oluyorsunuz.
お使いします。仰せ の通りに。
Bazen de müthiş başarısız oluyorsunuz. Siz nasıl bir ekipsiniz? Ben çözemedim sizi.
さあ、目的地 に着きました。
Tamam, tamam, tamam. Generalimiz bana sadık olsun. Bir de şun, şundan ekleyelim hadi.
次の命令をお待ち申し上げます。
Güzel. Şu bizim hala vasalımız mı? Vasalımız. Korkuyorum o her an isyan çıkarıp bana saldıracak diye. Buradan bir tane papaz çıkaralım.
はい、上様。
Şu şuraya gelsin dursun.
冒険と栄光へ向けて。お命じください。
O zaman ben şuraya alırım.
新しい航路 に備えていま す。殿の御ために。殿のためならば。
Sevgili savaş gemim, sen de gel bakayım. Planlar değişti.
皆、船を出せ。
Aşağıya alıyoruz. Bunların şehirlerini yok ediyoruz. Planımız bu. Bu neymiş be? Heh.
到着。
Yeni ajanımızı gösteriyormuş. Ben de bu ne? Güzel. Devam edelim. Trade yapmak istiyorsan diyor.
When you consider my offer, do not consider only the blossom.
Matsuka'yla aranı boz. Bana on dokuz bin ver. Yok canım. Evin tapusunu da sana vereyim istersen. Adama bak. Terbiyesiz ya. Hı. Hadi bakalım. Buna cevap ver şimdi. Hadi buna cevap ver. Hadi.
お命じください。
Sen şuraya al.
この上なき誉れなり。
Şu gemi hızlı bir şekilde gelsin.
お命じ。
Aşağı doğru.
皆、船を出せ。
Güzel güzel.
到着。
Böyle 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 bu adamları döveceğiz. Sevgili ajanım sen şuraya gir bakayım.
喜 んでお使い申し上げます。
お使いします。
Güzel. Burada asker basmaya devam ediyoruz değil mi? Daha buradaki askerler hazır değil. Tamam. Şimdi burada ne olmuştu en son? Bunlar buraya şey yapmıştı.
これは殿。
Şurada bir isyan çıkar bakayım. Aynen öyle.
それはで きません。
Senin arkadaki bütün şehirler gidecek kardeş.
仰せの通り。
Her yerden isyanını çıkardım.
もうこれ。
ご命令をお待 ち 申し上げます。
Sen de şöyle gel bakayım.
待ち伏せじゃ。
Ya. Ne yapacaksın şimdi? Düdük. Bir anda şehirlerimi alarak ne elde ettin sanıyorsun? Sen nereye varmak istemektesin ha? Düdük makarnası seni. Güzel. Şimdi bu şehirde isyan çıkardık. Burada da çıkaracağız. Buraları tek tek geri alacağız işte. Yapacak bir şey yok. E, zayıfladın ama. Ama zayıfladın. Allah Allah. E oğlum senin küçük gemilerin benim o... Ops. Kardeş ne yapıyorsun ya? Oğlum orası benim lan.
We have recruited so many units, the treasury is buckling under the weight of their upkeep.
Aha battık.
Capturing new provinces would spread the cost, as well as putting our soldiers to good use.
Sen salak mısın ya?
Raising taxes will
Şu an geri, şeye düştük.
いかにいたしましょう。地獄に落ちなさい。
Senin moralini bozayım ordunun da bir şey yapamam.
そ れ は民でなければ無理でしょう。殿、次は何を。
Neredesin be? Savaş gemim neredesin savaş gemim? Filolarım nerede benim?
はっ、殿。
Heh. Sen şuraya bir çıkartma yap bakayım.
皆、船を出せ。
上なき誉れなり。
Sen de şuraya al bir an önce.
血祭りにあげましょうぞ。
Kiliseyi devam et. Şu binaları yıkalım. Şimdi şuradaki şehrimizden para alalım artık. Çünkü para ihtiyacımız var. Hala iki bin zarardayız. Bu nasıl olur be? Kardeş şunları saldır.
と、栄光。
Aynen öyle.
殿、まだ風はありますぞ。他には何をござい ま
Abi bu gemiler ne kadar bizden para alıyor? Şunu bir batıralım. Şunu da batıralım. Bunu da batıralım. Hepsini batırdık. Evet, şu an gelirimiz arttı.
殿にご家
Aa, burayı tuttukları için gelirim... Yanlış oynadım. Neyse. iki üç tane gemi zararımız oldu. Bir şey olmaz.
はっ、殿。
Sen şuraya al abi. Kuzeyi bir toparlayalım bir. Hı. Hikkevalar da bize savaş ilan etti değil mi? Amanın yandık. Bunun olacağını biliyordum ama ne zaman olacağını bilmiyordum. Oğlum niye bu vasallar sürekli bana hainlik yapıyorlar ya? Ya o kadar boş şehir var etrafta. Gidip onları ele geçirmek yerine benim adama gelip benim şehrimi ele geçirmeye çalışıyor. Lan ben sana özgürlüğünü sağlamışım lan. Başarılı olmuşuz ve belirli yerlerin başarısını sağlamışız efendim. Öyle diyor oyun bize. Gel bakalım sen şuraya. Buradan piyade basmaya devam ki. Oğlum vasallara da güven, güven olmuyor artık ya. Şuraya gelsen.
ご命令を。もうご命令はございませんか。
Karşımıza o bir çıksın. Kilise nerede kilise? He, kilise var. O zaman Metsuka basalım buradan. Şunu da şuraya dalsak ne olur?
我が一族のた めに戦おうぞ。
Dal bakalım.
殿、
Senle de şuraya alalım.
武士の崩壊を遂 げよ。
Oğlum benim buradaki komutanım nerede? Ölmüş mü lan komutanım?
殿に神のご加護。
Aa. Bu ne işe yarıyormuş? Vazo. Vazoyu boş ver.
殿。
Siz aşağı gelin bakayım.
御意。
殿、そのような術はござりませぬ。帆を上げろ。
Sen şuraya gel. Tut şurayı.
お家のために。皆、次に備えよ。
Şimdi yavaş yavaş toparlayacağız. Acelemiz yok. Şimdi burayı kim aldı? Düşmanım aldı değil mi benim? Tamam, güzel. Ben alacağım orayı çünkü. Güzel. Burayı bir tamir edelim. Burayı da benim müttefiğim aldı. Bu müttefik de yarın bir gün bana kelek atar mı diye düşünüyorum şu an.
喜んで。これは殿。他に何もない。
Tur bitirelim. Şunlarla bir savaşa girelim abi. Şunlarla bir savaşa girelim. Abi hep ormanlık alanda savaşıyoruz ya. Biraz açık alanda savaşalım. Topum var benim ya. Aman. Şuraya bak. Savaş alanına bak. Saçma sapan yerler.
足軽のやり手にございます。
Nasıl yapalım? Şurası uygundur ya. Şu, şuraya yayılalım. Sen şöyle yap.
侍の弓矢隊でございます。
Şu önlerindeki okçu koruma zımbırtısını yapmak istiyorum. Yani görüntüde böyle çok küçük gözüküyor olabilir ama burada önemli olan görüntüde nasıl gözüktüğü değil. Şey çok önemli. Ee, oyunun orada o puanı sana vermesi önemli. Biz şu an o puanı almaya çalışıyoruz. Yani savunma puanı gibi bir şey veriyor bize.
侍弓手にござります。
Tabii saçma sapan dizmiş oldum ama yapacak bir şey yok. Şimdi şu ikisini şöyle yanlamasına dizelim. Tamam mı? Şuradan geri kalan şu ikisini de şu yanlamasına dizelim. Şurayı artı şurayı. Lan alamadım. Şurayı. Güzel ve şunları şu şekilde sıralı bir şekilde dizelim. Güzel. Komutanımı da en arkaya atarım. Tamamdır. Başlayalım.
侍の弓隊です。
Gelin bakalım. Yamuk yumuk bir arazi. Savunma hatlarımı oluşturdum. Herhalde buradan girmeye çalışmazlar. Biraz daha şöyle dar yapalım burayı. Sizi de biraz daha daraltalım.
倍の速さで。
Güzel. Gelin lan. Haytalar. Seni şöyle biraz yapalım. Şöyle arka plandan. Bazen atlar hızla arkaya dönüp almaya çalışıyorlar. Ona izin vermeyelim. Güzel. Bak atlar ne kadar hızlı. Tabii <laughs> hızlandırılmış da o kadar hızlılar. Gerçekte değiller de. Hadi. Tahmin ettiğim gibi arkadan şey geliyorlar. Baskına. Okçularıma girmeye çalışacaklar. Şimdi ok atışlarıyla savaşımız başladı. Arkadan gelmeye çalışan atlı birliği kestik hızlı bir şekilde. Şu ikisini şuraya yönlendiriyorum. Şunları da şuraya yönlendiriyorum. Niye diyeceksin? Hatta bunları şöyle yapıyorum. Şuraya doğru. Siz de şöyle gelin. Hızlı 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 şuraya doğru. Atlarımız yok ama çaprazdan adamları alabiliriz. Sen şuna dal. Sen şuna dal. Kardeş, ee, sen şuna dal. Sen de şuna dal. Çok güzel. Sen de rally at. Allah. Heh. Bir süre daha dayansın askerlerim. Siz şuraya dalın. Sen de şuraya dal. Sen de oraya dal. Güzel. Okçulara karşı mızrakları sürdüm. Mızraklarla okçular kapışsın. Sen şuraya dal. Sen şuna dal. Sen şuraya dal. Kardeş bırak mızraklı gitmeyi. Sen şuna dal. Sen de şöyle gel bakayım. Okçulara dal. Oha lan. Bizim mızraklar okçularla kapıştı ve okçular kazanıyor. Ne oluyor lan? Aa. Kardeş gel. Hızlı. Bırak onu hızlı. Sen şuna dal. Okçular kazandı. Bizim mızraklar o kadar tırt. Bırakın öyle şey yapmayı. Düz koşun. Sen de onu bırak. Koş. Düz koş. Heh. Sen şuna koş. Sen de bırak onu. Şuna koş.
Oha, mızraklarım darmadağın oldu lan. Sizin gibi mızraklının... Nasıl okçulara karşı mızraklar kaybedebiliyor abi? İnanılmaz. Bakar mısın nasıl kaçıyorlar? Girin birbirinize. Heh. Şurada durum nedir? Bunlar ezdi geçti, tamam. Sizler şöyle öne gelin. Sen şöyle gel. Allah Allah, okçu birliğine bak ya sen. Dağıldılar ha. Bak bunlar hem ok yiyor hem de şu an şey yapıyorlar.
Our men are running from the battlefield.
Savaşa girmiş durumdalar. Ya yakın şeye girmiş durumdalar.
Shameful display!
He bak geri dönenler var. Lan çek kılıcı sen de al lan şunlara. Sen de kılıcı çek dal.
My lord, a glorious victory will soon be yours!
Heh. Savaşı kazanalım ya. Bu ne terbiyesizliktir ya. Biraz kısa bir savaş oldu ama aldık. Güzel. Yalnız piyadelerim, şey mızraklı piyadelerim bayağı bir şey oldu. Dayak yedi.
これで終わりですか。
Güzel. Şimdi bizim şehrimizi, adadaki şehrimizi geri almamız lazım. Bunların hepsini bir sonraki videoda yapacağız sevgili dostlar. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.